Değerli dostlarım, sevgili gençler, hepinizi selamlıyorum. Gerçekten önemli bir yazı geride bırakıyoruz ve haber tempomuz fark ettiğiniz gibi düşmüyor. Yani yaz rehavetine girmemiş bir habercilik temposu içinde bu yaşımda çalışmaya devam ediyorum. Memnunum. Çünkü sonuç itibariyle ana akım medyanın boş bıraktığı bir alanı doldurduğuma inanıyorum. Çünkü buradan aldığınız bilgileri sizlerle sokakta karşılaşıyorum. Alışveriş merkezlerinde kahve içerken vesaire hepinizin söylediğini büyük bir keyifle dinliyorum. O da başkalarından alamadığımız haberi sizden alıyoruz diyorsunuz. Doğrudur. Çünkü yirmi birinci yüzyıl gibi küreselleşmenin artık en üst noktaya doğru tırmandığı, bütün ulusların birbirleriyle kader bağları yaptıkları bir dönemde dünyanın en ücra köşesindeki bir gelişmenin bizim günlük yaşantımızı etkiler bir kimlik taşıdığına inanan kitle olarak yaşıyoruz birlikte. Yaklaşık yüz elli bin kişiye vardık. Şimdi efendim, <clears throat> Ukrayna Savaşı'nı bugüne kadar itinalı olarak sizlere aktardım. Ama bu savaşın hepimize gösterdiği bir yönü üzerinde konuşmadan edemeyeceğiz. Çünkü bu savaş konvansiyonel bir savaş olarak ordusunun ihtiyaçlarının büyük bir bölümünü karşılama kabiliyeti olmayan milletlerin bir savaşa girmesinde yüz defa düşünmesi gerektiğini gösterdi bize. Ukrayna'dan bahsetmiyorum. Ukrayna başta o tür bir devletti fakat savunma sanayi Sovyetler Birliği döneminde ve havacılık sanayi en yoğun olarak Ukrayna topraklarında yapılandırıldığı için kendi boşluklarını ve zafiyetlerini fark ederek kendine has bir savunma sanayi oluşturmayı başaran bir devlet oldu Ukrayna. Ama bu yine de yaşanılmakta olan zorlukları görmezden gelmemiz anlamına gelmiyor. Bakın, cumartesi günü yayınlanan Amerikan medyasındaki bir habere göre Amerika Birleşik Devletleri savunma yetkilileri Trump yönetiminin Vladimir Putin'i barış görüşmelerine katılmaya ikna etme çabaları kapsamında Ukrayna'nın ilkbahar sonundan bu yana, ilkbahar sonundan bu yana bütün bir yaz Amerika tarafından sağlanan uzun menzilli füzeleri Rusya içindeki hedefleri vurmak için kullanmasını engellediği ortaya çıkmış. Wall Street Journal veriyor. Pentagon'un Ukrayna'nın Amerikan yapımı ordu taktik füze sistemleri ATACMS kullanmasını engellediğini bildirdi. İki Amerikalı yetkili Ukrayna'nın en az bir kez bu silahları bir hedefe karşı kullanmaya çalıştığını, ancak Pentagon'un politikadan sorumlu müsteşarı Elbridge Colby tarafından geliştirilen ve Amerika'nın uzun menzilli silahlarının veya Amerikan istihbaratıyla bileşenlerine dayanan Avrupa müttefikleri tarafından sağlanan silahların nasıl kullanılacağını düzenleyen bir gözden geçirme mekanizması kapsamında bu talebi reddettiğini söyledi. Şimdi bunu ben açıklayacağım. Bu çok önemli. Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya veya Türkiye'ye neyse ne uzun menzilli roket sistemini veriyor. Tamam. Ama anında bir mekanizma devreye giriyor. O siyasi müsteşarın oluşturduğu bir mekanizma. Bu mekanizmaya göre siz bu silahı kullanacaksanız o mekanizmaya bilgi vermeniz lazım. Arkadaş ben şimdi bu sizden aldığım füzeyi yüksek izninizle şuradaki bir hedefe doğru fırlatmak üzereyim. Ne dersiniz? Cevap, ya sakın yapma. Niye? E biz çünkü Putin'le iyi geçinmeye çalışıyoruz. Bizim füzeyle sen orayı vuramazsın. Daha da vahimi var. Daha da vahimi. Cümleyi tam anlatacağım. Avrupa müttefikleri tarafından alınmış ve Ukrayna'ya verilmiş. Şimdi biliyorsunuz öyle bir sistem kurdu Trump. Bedava vermiyor malları. Şey gibi, Joe Biden gibi parayla satıyor. Kime satıyor? E, Ukrayna'nın parası mı var? Kime satıyor? Atıyorum uzun menzilli roketlerden üç yüz adet, evet, İsveç satın alıyor. Parayı ödüyor, geliyor mallar oraya veriyor. Onu da mekanizmaya sokmuş. Yani İsveç'in de satın alıp Ukrayna'ya verdiği uzun menzilli silahı kullanması için dene, şey yapması lazım. İki Amerikalı yetkili ve bir İngiliz yetkiliye göre inceleme sürecinin Amerika'nın hedefleme verilerine dayanması nedeniyle İngiltere'nin Storm Shadow seyir füzesi içinde geçerli olduğunu belirtiyor. Çünkü onun da içinde Amerikan parçaları var. Hey hey! Amerikan Savunma Bakanı Pete Hegseth'e yaklaşık üç yüz beş kilometre menzile sahip füzelerin kullanımı konusunda onay verdiği belirtiliyor bu sistem. Kuzey Kore birliklerinin savaşa girmesinin ardından Biden yönetimi daha önce Ukrayna'ya Kasım ayında Rusya içindeki hedeflere karşı füze sistemini kullanma yetkisi vermişti. Bunları kullandılar. Şimdi yok.
Bütün bir yaz kullanan ama tabii Ukraynalılar da elleri boş durmadı. Yani e, sonuç itibariyle kendi uzun menzilli dronlarını yarattılar. Füzelerle değil, e, dronlarıyla canını okuyorlar. Şu anda, şu anda Rusya'nın petrol işleme kapasitesinin yüzde on üç nokta yedisi dört gündür süren saldırılar sonucu tahrip olmuş vaziyette. Böyle böyle yani şey değil. En son Moskova Belediye Başkanı Sergey Sobyanin, Leningrad Bölgesi Valisi Alexander Drozdenko, Saint Petersburg Valisi Alexander Beglov, Rusya Kuzeybatı Ulaştırma Savcılığından yapılan dört ayrı açıklamada Ukrayna dronlarının sivil havacılığı durduracak ve bütün bir bölgede alarma neden olacak şekilde hem Moskova'ya hem de Saint Petersburg'a vardığını gösteriyor. Yani Amerika bunu engelliyor diye Ukrayna Rusya'nın içini e, vurmayacak bir şey yapmıyor. Yapıyor. Şimdi <coughs> bu bize hep üzerinde konuştuğumuz Aselsan, Roketsan şirketlerimiz, Roketsan'ın ne kadar stratejik bir şirket olduğunu gösteriyor mu arkadaşlar? Ya, ya işte milli ve yerli savunma sanayi derken biz bunları söylüyoruz. Bu son İDEF iki bin yirmi beş, Temmuz ayındaki İDEF iki bin yirmi beşte en çok halkımız nereyi ziyaret etti? Çünkü bizim halkımızın bir savaş feraseti vardır. Beyni öyle çalışır. En çok Roketsan ziyaret edildi halk tarafından. Niye? E çünkü orada Tayfun Blok dört vardı. on metre, yedi buçuk ton, beş yüz plus hipersonik füze. Şimdi menzilini hiçbirini açıklamıyor. Doğru yapıyor. Ama ben size söyleyeyim, olağanüstü yüksek bir menzil. Onu ziyaret ettiler. Roketsan'ın Tayfun var, Bora var. Yani burada uzun uzun saymayacağım. İşte o füze sistemlerimizin şu anda ne kadar önemli olduğunu herkes hep beraber bir kez daha anlıyor. Roketsan'ın e, füze sistemlerini seri üretime sokması ve muhtemel bir e, küresel hesaplaşma hesabıyla stoklarımızı güçlendirmesi en büyük beklentimiz. Ama eğer Roketsan'ın varsa ve dünyadaki gelişmeleri vaktinde, zamanında iyi değerlendirmişsen korkacak bir şey yok. Ama o yoksa yapacak da bir şey yok. Hoşça kalın.